Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Sizler bugün pek de şaşırdınız değil mi? Bizler de şaşırıyoruz, Eda'yı da şaşırtıyoruz. Rabbimizden ne gelirse onu bizler de sizlere aktarıyoruz. Lakin özellikle bugün tesbihi göstermem birçok grup tarafından şaşkınlık sebebi oldu Eda. Sen bak bizim Eda'ya, tesbih işini ilerletip bir de insanlara tesbih mi öğretiyor diyenler de oldu. Hatta özellikle gülenler, kahkaha atanlar da oldu. Kız meleklerden tesbihle bilgiyi aldığını mı iddia ediyor diyenler de oldu. Sizler gülmeye, eğlenmeye devam edin. Rabbimizden geleni inkar etmeye devam edin. Rabbimiz öyle güzel bir sistem kurdu ki sizlerin hiç beklemediği bir yerden, hiç beklemediğiniz bir sofrada sizleri birleştirmeye başladı. Görebilenler oturmaya başladılar sofraya. Rızıklanıyorlar. Rızıklarının bereketini, hikmetini, rahmetini görmeye başladılar. Bir de sofranın dışında merak edip bekleyenler var. Onlar diyorlar ki ne rızıkmış, bitmiyor hiç. Bizim soframızda olsaydı şimdiye çoktan bitmişti. Dönüp dönüp aynı şeyleri söylüyorlar diyorlar. Onlara deyin ki Eda, sizler onlara gökten bir sofra indirmiş de olsaydınız onlar inanmak istemezlerdi. Çünkü onların inanmak istemedikleri siz değilsiniz. Onların inanmak istemediği Rabbimiz. Rabbimizden bir yardım, Rabbimizden bir rızık beklemiyorlardı. Onlar umudu kesenlerdendi. Söyle onlara Eda. Tuhaf tuhaf bakıyorlar şimdi. Nereden okudu aklımızı? Nereden görüyor bunlar bizi? Sesimizi duymuyorlar, resmimizi görmüyorlar. Nasıl bunlar bizim anne adımızı almadan biliyorlar? Hani bunlar cinniydi diyenler de var. Ah sen insanoğlu, ne büyük bir gafletin içindesin. Sanır mısın ki insanın anne adıyla bakılır bir şeylere? Sanır mısın ki sesinle, görüntünle bakılır? Hak'tan gelenin bilmediği bir şey mi vardır? Anlamayacaksınız. Gerçekten hayıflanacağınız günü izliyoruz şu anda. Bizler hayatlarınızı film gibi izliyoruz. Bizim boyutumuzda zaman mekan yok bilirsiniz. Sizlere izlediğimiz fragmanı anlatır ve öğretiler sunarız. Yolunuzu değiştirmeniz için sizlere seçenekler sunarız. Sizlere öğütler veririz ki öğütlerimizi alır da yolunuzu hayra çevirirsiniz belki diye. Ama sizler masal gibi dinliyorsunuz. Öğretilerimizin kıymetini biliyoruz diyorsunuz ama hiçbiriniz hayatlarına uygulamıyor öğretilerimizi. Sonra da ben neden ilerleyemiyorum, ben neden bu kadar geride kaldım diye hayıflanıyorsun. İlim alan yoldaşlarına söyle Eda. Birçoğu neden ben ilerleyemiyorum diyor. Hayatına öğretileri geçirmiyorsun. İyiliklerde yarışmanız gerekiyor, yarışmıyorsunuz. Öncülük etmeniz gerekiyor birçok konuya etmiyorsunuz. Sadece bilgi alıp okumak mıydı ilim? Yoksa haktan öğrendiğini, kalbinin aldığını, pusula yaptığını, vicdanını denge yaptığı her şeyi, her şeyde öncü mü olmaktı?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dememizi bekleyenler için diyelim o halde. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla kainatın yaratılışına andolsun ki sizler büyük bir günün azabını bekleyenlerdensiniz. Sizler toprağın intikamına şahitlik edenlerden olacaksınız. Onlar yine diyecekler, frekanslar mı karışıyor, korku veriyor bunlar bize diyecekler. Onlara da ki Eda, gerçekten teslim olanlar, ahiret gününe inananlar, Rabbine döneceğini hatırlayanlar korkmazlar. Kimler korkar söylemiştik. Heyben boş ise sen korkarsın. Sen yaptıklarından emin değilsen korkarsın. Sen geleceğin yere eli boş döneceğini bilirsen korkarsın. Söyle onlara Eda. İliklerinize kadar hakikati ve gerçekliği anlatıyoruz sizlere. Olacak olanları anlatıyoruz. Yaklaşıyor kıyametiniz. Kıyametiniz deyince dünya yok olacak sanıyorlar. Hayır insanoğlu. Dünya yok olmayacak. Her insanın elinin heybesinin boş dönmesiyle Rabbinin huzuruna çıkması onun kıyametidir. Kıyametidir. Sizler yanlış anladınız kıyameti. Sizler Rabbimizin yoktan var ettiğini yok edeceğini mi sandınız? Sizler unuttunuz mu Rabbimizin katında yok etmek yoktur. Birçoğunuz ateşler yakıyor. Ateşlerin içinde her şeyi yakıyorsunuz. Onların bile yok olmadığını bilin. Küllerin bile yeniden doğduğunu, geldiğini bilin. Ama bazılarınızın niyeti yok etmek için yakmak. İşte burada niyetinizle yok edenlerdenseniz sizler kapıları açanlardansınız. Zira bizler Rabbimizin yaratmış olduğu hiçbir şeyin yok edilmesini istemeyiz. Bitkiler yakmaktan vazgeçin artık. Tütsüler yakmaktan vazgeçin artık. Sizler ateşin gölgesinde bir şeyler aramaktan vazgeçin artık. Vahiy mi geliyor diyenler de gelmişler yine Eda. Hem seninle dalga geçiyorlar hem de öğretilerini dinlemekten kendilerini geri alamıyorlar. Programınızı ilgiyle izliyoruz ama gelen insanların düşüncelerini okumasanız olmaz mı? Yayına sadece güzelliklerle devam etseniz olmaz mı? Diyenler de var. Onlar sanıyorlar ki burada hep iyilik ve güzellik hasbihalleri olacak. Hayır, sizler bir şeyi unutuyorsunuz. Artık hasbihalleriniz adaletsizlik, zulüm, haksızlık, menfaate karşı eylemlere de durmak üzerine olacaktır. Sizler hakikatin üstünü örttürmeyin sakın. Sessiz olanlardan olmayın sakın. Vakti geldiğinde sesiniz kısılacaktır. Rabbimizin ol demesiyle lal olacaktır dilleriniz. O vakte kadar yüksek sesle hakikati haykırın ve duyurun. Bırakın isteyen istediğini söylesin.
İsteyen istediği şekilde sizleri kalıplara sokmaya çalışsın. Onlara de ki Eda, ben bu okuduklarımı hevalarımdan ya da nefsimden okuyor olsaydım, ben de sizin gibi istediklerimi konuşurdum. Ama bunları konuşturan, okutturan Rabbimden geliyorsa bu bilgiler, ben onları olduğu gibi okumakla yükümlüyüm. Zira bu bilgileri kendi hevama göre düzenleyip sizlere okursam, bilin ki ben dili lal olanlardan olurum. Öğretilerimizin kıymetini bilmeniz gerekiyor. Özellikle bir konuyu daha açıklama getirelim. Onlar diyor ki, neden sürekli ona de ki Eda diyorsunuz? İsimlerinizi neden kullanıyorsunuz diyenler de var. Onlar akışın ne olduğunu bilmiyorlar galiba. Onlar akışın bizden geldiğine inanmak istemiyorlar galiba. Söyle onlara Eda. Hakikatin katından gelen bilgiler bu şekilde aktarılır. Kur'an'ın en güzel örnek olduğunu, Rabbimizin kelamlarında her zaman aracıların, meleklerin, elçilerin anlatımlarını fark etmeniz için anlatımlar bu şekildedir. Zira Eda'ya öğrettiklerimizi size öğretmesini isteseydik, nefsinden belki başka bir şey katardı. Ama bizler akışta olması gerektiği gibi okutuyoruz. Yeri geldiğinde Eda'ya ve diğerlerine de gerekli uyarılarımızı yapıyoruz. İşte sizler haktan geleni görmeyi istemeyenler hevalarınıza ve nefsinize göre okuyabilirsiniz. Ama burada hevasından ve nefsinden okuyanlar olursa bilin ki bir gün akışları kesilir. Onlar bir daha okuma yapamazlar. Ta ki kendilerini düzeltip Rablerinden aflarını diledikleri vakit yeniden akışlar gelebilir. Rabbimizin ol demesiyle, Rabbimizin oldurmasıyla her şey mümkündür. İspat mı isteyenler var Eda? Onlara de ki ispatın önünde duruyor. Al eline bir tesbih, sor Rabbine yolunu. Tesbihin sana verdiği cevaplar zihnin oyunu diyorsun ya. Onu al bir de sen dene. Çok güveniyorsun ya o zihnine. Koru bakalım kendini, koruyabilecek misin? Rabbinden gelen ezgiden, Rabbinden gelen cevaplardan. Şahit olsunlar bu dediklerimize. Özellikle yakında çok büyük kitleler tarafından adınız duyulacak. Adınız duyulduğu, sizlere inanıldığı kadar sizlere saldıranlar, öfkelenenler ve bu durumdan rahatsız olanlar olacak. İnsanlar rızıklarının kesileceğini düşünüp sizlere savaş açacaklar. Sen sesimi duyan, sen korkanlardan mı olacaksın? Yoksa bir gün korkmadan cesaretle hakikati haykırdılar diyenlerden mi olacaksın? Üzülerek söylemeliyim ki bu yol hakikatin yoludur. Bu yol Rabbimizin yoludur.
Bu yolun sonu Rabbimize gider. Yolun sonunu görenlerden olacak mıyız bilmiyoruz ama bizler hakikati anlatmaya devam edeceğiz. Şahit olun bu dediklerimize. Rabbimizin sözlerini, kelamlarını akledebilene anlatmaya devam edeceğiz. Öğretilerimizi Rabbimizin susun, susun demesiyle bitireceğimiz o güne kadar sizler de bizler sizlere ne öğretirsek aktaracaksınız. Onların normlarını yıkmak zorunda, onlara ispat sunmak zorunda, onlara bir şeyler kanıtlamak zorunda değilsiniz. Jargonunuzu, konuşmanızı, saçınızı, başınızı, şemalinizi, maddesel bedeninizi düşüne dursunlar.